Bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecektir. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin, aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için 1000 TL'den az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç TL daha fazla ödeme yapardı? Önce A gübresinde kaç kilo azot olduğunu bulmalıyız. 50 kilonun %20'si azotmuş. 50 kilonun %20'sini bu şekilde bulup 10 kilo azot varmış. Aynı şekilde B gübresinde de %44 azot varmış. 50 çarpı 44 bölü 100'den 50'ler sadeleşti. 22 kilo. Şöyle 22 kilo azot varmış. İhtiyacı olan azot miktarının da tam karşılandığını görüyoruz her iki gübrede de. O zaman 10 ve 22 ilk nerede birleşir? 110 kilo dersek 10'un 11 katı 110 kilo, 22'nin 5 katı yine 110 kilo olur. A gübresinden 11 adet alındığı zaman 11 çarpı 70'ten 770 TL ödenir. B gübresinden de 5 adet alındığı zaman 5 çarpı 160'tan 800 TL ödenir. Daha az ödeme yapılacak şekilde dediği için ilk başta A gübresini tercih eder, 770 TL öder. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi, yani B markasını tercih etseydi kaç TL daha fazla ödeme yapar? 770'e 30 eklediğimizde 800'e ulaşırız. Cevabımız B seçeneğidir.